Şu an kendine ayırdığın bu kısa zamanı kutluyorum. Bugün belki yoruldun, dağıldın, zihnin bir oraya bir buraya savruldu. Şimdi sadece olduğun yere yerleş ve nefesinin geliş gidişini fark et. Burnundan yumuşak bir nefes al, zorlamadan bırak. Omuzlarını fark et, çenen gevşesin. Sırtındaki o görünmez ağırlığın yavaşça çözüldüğünü hisset. Bedenin bütün gün seni taşıdı. Ve şimdi sen ona gerçekten dönüyorsun. Bugün bedenin sana ne söyledi? Yorgun musun? Sıkışmış mı hissettin? Tatlı mı hissettin? Huzursuz bir enerji mi taşıyordun? Beden asla yalan söylemez. Söyleyemediğin duyguları his olarak geri verir. Şu anda kalbinden, karnından, omuzlarından gelen duyumlara izin ver. Onları değiştirmeye çalışma. Sadece fark et. Şimdi kendine yumuşacık bir soru soracağız. Belki uzun zamandır duymaktan kaçındığın bir yerin kapısını açacak. Bedenim bana şu an ne söylemeye çalışıyor? Bu sorunun cevabını zorlamaya çalışma. Belki bir kelime gelecek, belki bir duygu, belki sadece sessizlik. Her biri bir cevaptır. Her biri bir işarettir. Bedeninden gelen her sinyal bir mesajdır. Korkutmak için değil, seni kendine geri çağırmak için vardır. Belki yavaşla diyor, belki dinlen, belki su iç, belki de sadece beni duy. Şimdi nefesini yeniden fark et. Burnundan al, ağzından bırak.
Omuzlarını hafifçe geriye al ve içinden şu cümleyi söyle. Buradayım ve kendime dönüyorum. Buradayım ve kendime dönüyorum. Buradayım ve kendime dönüyorum. Buradayım ve kendime dönüyorum. Kaybettiğini sandığın ışık hiçbir zaman sönmedi. Sadece seni bekliyordu. Bu kısa çalışmanın sana iyi gelmesini diliyorum. Hazır olduğunda gözlerini açabilir ya da bu sakinlikte kalabilirsin.